Sizi cennete götüreceğim, cennete!
Orta Doğu'da bu vaatle terör estiren HasanSabbah ve Haşhaşiler, Rey şehrinde tanıştığı Fatimi davetçilerin etkisiyle İsmaili mezhebini benimsemişti.
Şşt, çocuk bak hele.
Buyur abi.
Herkes yalan söylüyor, herkes, her şey yalan. Ben sana hakikati öğreteceğim.
Olur abi.
HasanSabbah, Selçuklu Sarayı'nda bir süre görev almasına rağmen Selçuklu Devleti'ne karşıydı.
Selçuklu'yu sevmeyenler dernek lokali başkanı olarak derneğimize hayırlı uğurlu olsun.
HasanSabbah mücadelesi için güçlü bir üsse ihtiyaç duyuyordu. Alamut Kalesi bu arayışı için biçilmiş bir kaftandı.
Yeni bir kale buldum. Derneğimizi artık oradan yöneteceğiz. Ama önce kaleyi fethetmemiz lazım.
Fethiye'de villa tutsak daha iyi olmaz mıydı başkan?
HasanSabbah 1090 yılında kaleye gizlice sızarak içerideki insanları kendi davetine ikna etmeyi başardı. Hiçbir askeri güç kullanmadan kaleyi ele geçirdi.
Satacaksın lan bu kaleyi bana. Abi vurma abi.
Haşhaşilerin temel amacı Sünni Selçuklu Devleti'nin hakimiyetine son vererek İsmaili Nizari inancına dayalı bir düzen kurmaktı. Rivayete göre HasanSabbah gençleri haşhaşla uyuşturduktan sonra güzel huriler ve çeşitli meyve ağaçlarıyla dolu gizli bahçelere götürürdü.
Götür beni cennet bahçelerine Hasan Baba. Götüreceğim evladım, götüreceğim. Huri de ister misin? İsterim Hasan Baba. Koş şuradaki adama suikastla fırla. Hemen Hasan Baba.
Hatta fedailer Hasan Sabbah'ın emriyle cennete ulaşmak veya düşman eline düşmemek için yüksek yerlerden atlayarak intihar ediyorlardı.
Hadi oğlum cennete git, cennete, hurilere git. Cennete uçuyorum Hasan Baba. Cennete. Lan düşman gerekiyor, uçman değil, ne uçuyor?
Bir rivayete göre Haşhaşiler Selçuklu Sultanı Melikşah'a doğrudan bir gözdağı vermek amacıyla bir fedaiyi onun yatak odasına kadar sızdırmış ve yastığının altına bir hançer ile Hasan Sabbah'tan bir not bırakmıştı.
Çok güzel uyuyordun. Kıyamadım vallahi.
Ancak örgütün gücü Moğol istilasıyla birlikte kırılmıştı. 1256 yılında Hülagü Han komutasında Moğol ordusu Alamut Kalesi'ni ele geçirmiş ve büyük bir katliam yaparak örgütün kütüphanesini ve arşivlerini yok etmişti.
Oğlum geçerken bir şu kaleyi de alalım dedik de siz ne yapıyorsunuz lan burada?
Uçuyoruz baba.
Bu olay İran'daki Haşhaşi varlığının sonu olmuştu.